Böbrekte çeşit çeşit taşlar oluşur. Kalsiyum oksalat taşı, kalsiyum folat taşı yani kalsiyumlu taşlar bütün böbrek taşlarının neredeyse %75-80'ini oluşturur kalsiyumlu taşlar. Bu taşların haricinde ürik taşları, enfeksiyon taşları, sistein taşları, sistein taşları aşağı yukarı %1'dir. Metabolik bozukluklardan kaynaklanır. Ürik taşları aşırı hayvansal gıda tüketmekten kaynaklanır. Yani birçok taş oluşma ihtimali var. Şimdi eğer kişinin böbreğinde taş varsa ağrıdan sancıdan duramaz. Taşların öyle şekilleri var ki burada durduğu gibi durmuyor. Jilet gibi kesen türleri var. Çeşit çeşit. Taş büyük oldu mu idrar kanalından düşmez. Mesanede kalır veya idrar kanalına idrar kanalının genişliği 6 milim 7 milim. Böyle taşlar var ki santim 1 santim 2 santim 3 santim 5 santim olabiliyor. Çeşit çeşit taşlar oluşabiliyor. İşte fark etmez hangi tür taş olursa olsun biz bütün taş Eriten bir yöntem geliştirdik. Avokado seti sadece avokado kapsülü değil de neden avokado seti diyeceksiniz taşı eritmek kolay bir daha bir daha bir daha tekrar tekrar taş oluşmasını önlemek için taş oluşmasına sebep olan etkenleri ortadan kaldırmak gerekir bu nedenle biz öyle bir avokado kapsülü ürettik ki işi benzeri yok bu avokado kapsülünün birleşiminde avokado ekstraktı 500 mg kayışkıran kökü ekstraktı karahindiba ekstraktı karahindibayı biliyorsunuz son yapılan çalışmalarda Kara hindiba, yani sinir ucu tümörü kanserine karşı etkili olduğu sinir ucu tümörü. At kuyruğu otu eskiden vereme karşı kullanılıyordu. Lenf bezlerini temizler, aratır bağ dokusunu temizler, eklem sıvısını artırır, kıkırdakları güçlendirir vesaire. Ayı üzümü ekstraktı. İdrar yolları enfeksiyonu için, idrar yollarındaki taş, kum için. Bayanlarda genellikle mesanede sistit olur. Sistite karşı, intersistiyal sistite karşı ayı üzümü. Isırgan ekstraktı. Isır kasırgan ekstraktur, romatizma, gut hastalığı, fibromiyalji, ankylozon spondilit, her türlü romatizma iyi gelir. Kanı yapar, kan temizler, karaciğeri güçlendirir vesaire vesaire. Huş ağacı yaprağı, huş. kuşun birleşiminde betulinik asit var. Melanom cilt kanserini dahi iyi iyileştirir. Cilt kanserine karşı. Son yapılan araştırmalarda bir buluş yapıldı. Betulinik asitin kuşun birleşiminde yeni bir şey buldular. O da betulinik asite benzer bir etken madde. Ne yapıyor? İnsan vücudunda birçok tek hücreli parazit var. Prozotomol denir. Kediden bulaşabilir, köpekten bulaşabilir, çeşit çeşit yollarla bulaşabilir. Prozotomolu yok edici olduğu çok güzel bir çalışma. Bu çalışmayı da Salamanca Üniversitesi İspanya'da. İspanya ve Brezilya ortak bir çalışma yapmışlar. Andero, Berato, Conca, Rona, Batista vesaire vesaire ilim adamları güzel bir çalışma yapmışlar avokado her türlü taşı, kalsiyum, oksalat, kalsiyum, fosfat taşlarını eritir. Ürgasit taşını eritir. Enfeksiyon taşlarını eritir sistein taşı. Sistein taşı %1 oranında bunu Onu bile eritir. Sistein metabolik anormalliklerden kaynaklar. O biraz zaman alır. Öyle bir avokado kapsül üretti ki dünyada benzeri yok. Avrupalı Amerikalı yapıyor. Yapmıyor mu? Yapıyor. Avokado kapsülü yapıyor. Ama içerisinde sadece 100 mg, 150 mg ekstra koyuyor. Gerisi dolgu maddesi. Pirinç nişastası. Avokado ile ilgili başka çalışmalar da var. Brezilya'da yapılan bir araştırmada Natalia Dos Santos Taramanti Martin, Thais, Luciano, Shairelon, Oliveira, Marquez falan filan. Bunlar da çok güzel bir çalışma yapmışlar. Bu çalışmada enteresan avokado yaprağının obeziteye karşı yani kilo verdirici, zayıflatıcı özel olduğunu belgelemişlerdi. Bu da yeni bir çalışma. Evet avokado yaprağı, avokado meyvesi değil. Kullandığımız avokado yaprağının ekstraktı. Bunun haricinde 10 çeşit bitki ekstraktı. Aklınıza gelen her türlü taşı eritir. Antalya'dan bir beyefendi. Abi. Hocam 4 defa ameliyat oldum 4 defa böbreklerinde ceviz kadar taş oluşuyor ağrı sızıdan duramıyor gidiyor ameliyat oluyor. 6 ay sonra bir daha 6 ay sonra bir daha 5. defa ameliyat randevu almış diyor ki ya beni buradan kurtar Böyle basit değil bu taşlar çok acı çekiyorum o kadar seti var kullan hızlı iyileşirsin bir daha da taş oluşma riski yok ha iyi dedi aldı kullandı 6 haftada eridi bitti gitti yani 4 santim 5 santim taş oluyor onda bazı taşlar vardır hızla büyüyor bazıları vardır yıllarca yavaş yavaş Çiş çeşit taşlar Var. Bir de meyvesinin özellikleri var. Tabi sadece burada yaprağı, taşa, kuma, böbrekteki, mesanedeki, idrar kanındaki her türlü taşı, kumu, iltihabı önler, temizler. Selülüte iyi gelir, cildi nemlendirir, cildi güzelleştirir, yüksek tansiyonu iyi gelir, Kolesterolü iyi gelir, kalbi damarı güçlendirir, kabızlığı önler vesaire vesaire, demir eksikliğine iyi gelir. Birçok özelliği var. Meyvesinin de ayrı ayrı faydalar var. Avokado ile ilgili güzel yorum yapmış Ayfer Hanım, böbrek taşı için avokado seti kullanıyorum. 20 gün olmadı faydasını gördüm ağrım yok oldu 20 günde ağrılardan kurtulmuş Ahmet Yasir ben kullanmış biri olarak avokado setini kullanmış biri olarak böbrekler için avokado forte kullandım iki santim büyüklüğünde taş bir santime düştü böbrek sancısı da kesti Allah'a şükürler demiş Feride Hanım avokado kapsülü kullandım taşlar dökülmeye yardımcı oldu demiş Ercan Bey hocam hayırlı akşamlar dilerim yüce Allah'tan zerdeçal avokado seti kullandım böbreklerimdeki kist Aa, böbrek kisti için zerdeçal avokado seti kullanmış. Böbrekteki kist erimiş maşallah. Ömer Bey böbrek taşı için avokado kullandım. 3 ay oldu çok şükür. Sancım kalmadı. Taş oluşumu da durdu. Bir daha da taş oluşturmuyor. Normal olarak böbrekteki lazerle kırdırdın, aldırdın vesaire. Bir yıl sonra %10 oluyor. 5 yıl içerisinde %55 yıl içerisinde tekrar ediyor. 10 yıl içerisinde %70 tekrar ediyor. Yani tekrar tekrar risk oluşuyor. Bu istatistik veri. İsmail Bey hocam size teşekkür ederim. Böbrek taşı vardı. Avokado ürünüzü ürününüzü kullandım çok şükür bir kalmadı demiş. Hasan Bey böbrek taşı için İbrahim Bey'den avokado seti aldı kullandım diyor. Böbrek taşları düşürdü kendisine teşekkür ederim demiş. Bir sürü burada yorum var. Vakti olanlar bakabilir. Çok detaylı yorumlar var. Hasan Bey böbrek taşı ve kumundan birçok gece ağrıdan acilde sabahladığını biliyorum. Acile gidiyormuş. Böbrek taşı kumundan dolayı acile gidiyor. İbrahim Bey'e ulaştım. Avokado seti kullanmamı tavsiye etti. Avokado seti 3 aydır böbrek kemiklerimin taş ve kumu döküldü. Şu an gayet rahatım diyor. Mesela, mesela ameliyete gerek yok, lazere gerek yok. Ben birini tanırım. Adam acı çekiyordu, ağlıyordu yani. Diyordu ki böbrek taşı doğum yapıyormuş gibi kadınlarda ağrı sancı bir Çok büyük ağrı verir. Ağrı verir, acı verir ama ameliyete gitmiyor. Ameliyat tekrar nüksedecek korkusuyla. Ameliyattan korkuyor. Çok çok acı çekmişti. Biz gönderdik avokado kullandık. Problem değildik. Kullandı. Taşlardan kurtuldu. Yani böbrekteki taşların oluşmasının sebebi çeşitli sebebi var demiştim. Ürik asit genellikle hayvansal gıda çok tüketenlerde olur. Oksalik asit, kalsiyum oksalik asit taşları genellikle zepse tüketimi çok olursa. Ama bu tabii ki metabolizma ile ilgili. Bazılarında böbrek enfeksiyonu olur, taşlara sebep olur vesaire vesaire. Hiç sorun değil. Avokado, setiyle taşlara son. Her türlü böbrek taşına son veriyoruz. Problem değil. Evet. Biz çok mükemmel ürün ürettik. Biraz önce söylemiştim kısaca. Huş yaprağı birçok vitamin, mineral, enzim içerir de bizim için en en önemlisi betulinik asit. Hem idrar yollarındaki taş, kum, iltihabı iyi gelir hem de betulinik asit cilt kanserine karşı etkili. Bununla ilgili çalışma yapan İspanya Salamanca Üniversitesi ve Brezilya ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları bu çalışmada insan vücudunda tek hücreli parazitler oluyor. Prozotomol diyor. Prozotomol kediden köpekten bulaşan bir tek hücreli mikrokuşun yaprağının birleşimindeki betulinik asit ne yapıyor? Tek hücreli Güzeli, bu paraziti yok ediyor. Metanolik asit haricinde vitamin, mineral, enzim bakımından çok çok güçlü ama bizim üretmiş olduğumuz huş sadece huştan ibaret değil. Birçok insanda kronik böbrek yetmezliği ortaya çıkıyor. veya da protein kaçağı sorun ortaya çıkıyor. Tedavi edilmese kretin yavaş yavaş yükseldi mi ne oluyor? Durdurulamazsa kretin yükselmesi devam ederse böbrek zamanla iflas edebilir. Kronik böbrek yetmezliği çok ağır bir sorun. Önce diyaliz sonra böbrek nakline kadar Debilir. Şimdi vatandaş buraya geldi. O kapıdan girince baktım. Sararmış, solmuş. Dedim ki böbrek hastasısın dedim. Nereden biliyorum? Belli oluyor. Sararmış, solmuş. Kan temizlenmesi için belli oluyor. Evet dedi. Doktor beni dedi. Başka doktora havale etti. Kolundan fistül açılacak. Yani yelize girmesi için kanal takılacak buraya. Ama çocuklar göndermedi. Niye göndermediler? İnterneti araçlar seni buldular. Önce gidelim Gökçe'ye dediler. Huş e kullanacaksın. Kaç ay? Böbrekler artık %10 çalışıyor. Böbrek bitmiş yani. küçülmüş, büzülmüş. Dedim ki böbrekte de çürüme, bozulma yoksa tedavi eder inşallah. 6 hafta kullandı, doktora gitmiş. 2 set. %10 çalışan böbrek %36'ya çıkmış. Gelmiş bana diyor ki bu böbrek bana 10 yıl yeter. <laughs> 10 yıl sonra belki tıp yeni bir şey bulur. Ya ne bulacak tıp? Markete gidip de böbrek alıp da elma, armut gibi böbrek burama takacaksın. Ne yapacaksın? 10 yıl sonra ne olacak? Belki 100 yıl sonra olur ama şimdi çok erken. Yok yok bana yeter. Sen bilirsin. Ne, ne yapayım yani? O kadar da pinti adamla uğraşacak halim yok. Yani. Kendi sağlığını düşünmezdiğimi ben mi düşüneceğim? Gitti. Diyalize giren bir vatandaş Levent Bey İzmir'den beni aradı. Dedi ki 4 aydır diyalize giriyorum. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin yapıyor. Çok kötüyüm. Diyalizden kurtulmak istiyorum. Yardımcı olabilir misin? Dedim ki diyalize giren hastaya bir şey yapmak zor. Yani diyalizlik durumdasın. Kreatin kaç? 6.52. Çok çok yüksek. Tedavi denemesi yapacağız ama garantisi yok dedim. Tamam ben yaparım. Tamam. Kullandı. Durumu düzelmeye başladı. İki ay sonra beni aradı. Dedi ki diyalize girmek istemiyorum artık. Dedim ki doktoruna danış. Bana de Doktoruna danış doktoru demiş ki idrar çıkışı iyi. Değerler düzelmeye başlamış. Ama acele etme. Ne diyor? Acele etme diyor. devam et. Dört ay sonra tekrar dedi ki ben diyalize girmek istemiyorum. Benimle konuşma doktorunla konuştum. O karar versin. Böyle böyle adam zor 6 ay devam etti. Kreatini 6.52'den 2.16'ya düştü. Değerleri düzeldi. Doktor artık diyalize gerek yok. Diyalizden kurtuldu. 10 yıl Antalya'ya gitti. Antalya'da çalışıyor. 10 yıl böyle idare etti. Hiçbir sorun yaşamadı. 10 yıl sonra tekrar beni aradı. Dedi ki böbrek yine kötü oldu. Dedim ki durup dururken böbrekleri yine kötü olmaz. Kimyasal bir ilaç mı kullandı? He nereden biliyor? Nereden biliyor? Kimyasal ilaç kullandıysan zaten hassas olan böbrekleri zehirledin. Grip oldu dedim antibiyotik kullandı. İyi etmişsin. De. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Tekrar huş seti kullanacağız. Tekrar kullandı. Tekrar iyileşti. Sorun değil. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Önemli olan rahatsızlığın sebebini bilmek. Sebebini bilirsek sorun çözür inşallah. Şimdi Almanya'dan vatandaş 16 yaşında bir genç doktora demiş ki o protein kaçağı var iki 2500'lerde böyle giderse böbrek iflas edecek şimdiden böbrek arayın demiş annesine babasına. Aradılar beni o böyle diyor doktor önemli değil ne dedi, dedim. Nasıl önemli değil ya biz çok paniyiz şöyleyiz böyleyiz şimdiden böbrek arıyoruz gerek yok dedim panik yok. Ne olacak? Bu üç kullansın. Altı hafta kullandıktan sonra tekrar doktora gitmişler protein kaçağı yok her şey düzelmiş. Yenge hanım bana bir mektup yazmış Allah senden razı olsun uzun bir hikaye yaz. Çocuğum diyalize girecekti önce sonra böbrek nakli olacaktı. Hiçbir şey kalmadı protein kaçağı orsan ortadan Burada Çatalca'da Gökçe Köyü diye bir köy var. Gökçe. Benim adım Gökçe. Köyün adı Gökçe. Gökçe köyünden bir hanımefendi geldi. Diyalize giriyor. Kreatini yüksek. Biz bunun değerlerini düzelmesi için ürünler verdik. Kullanmaya başladı. Ama 10 yıldır da diyet yapıyor. Onu yeme bunu yeme. Karaciğer değerleri de kötü. Bir sürü problemi var. 6 hafta sonra tekrar talil yaptırıyor. ALT 10, AST 11. Karaciğer değerleri düzelmiş. Doktor demiş ki Allah Allah. Allah Allah. Olacak iş değil. Niye demiş? Senin karaciğerin aynı yeni doğan bebeğin karaciğer değerleri gibi. O kadar temiz. Yani demiş tereyağı yiyebilirsin, et yiyebilirsin, her şeyi yiyebilirsin. Kadın sevinçten illa gelin sizi davet ediyorum. Size bir ziyafet vereceğim. Çatalca Gökçeköy'e gittim <laughs> hafta sonu. Evet. Sağ olsun bize ikramda bulundu. Yani durumunu görmek için gittim aslında. Yemek içmek için değil de bakmak için her türlü rahatsızlığın tedavisi mümkün. Sadece sebebi bilen nedir? Taş, kum, oksalik asit taşı, ürük taşı, böbrek etmezi, protein kaça, hiçbir şey sorun değil. Ha biz rüşveti ürettik de bunu Avrupalılar da Amerikalılar da üretiyor ama onlar sadece dolgu maddesiyle dolduruyorlar. Dolgu. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz huş, huş yaprağı ekstraktı içerir. 300 mg. Ay üzümü ekstraktı içerir. 200 mg. At kuyruğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, kokulu yonca ekstraktı. Atı. mısır püskül sarı kantun ekstraktı. Güçlendiriyoruz. Bir profesör, doktor normal yoncanın tozunu kurutuyor, öğütüyor, onu satıyor. Bir de şaşalı bir isim koymuş. yosun diye de yalan söylüyor. Yonca, hayvanlara verdiğimiz yoncanın kurutmuş tozunu satıyor. Bir de diyor ki bu deniz yosunu diyor. Yalan söylüyor. Profesör, doktor utanmadan yalan söylüyor. Milleti aptal yerine koyuyor. Bir de profesör, doktor bitkilerin efendisi geçiniyor. Bitkilerin efendisi. Ne ya, efendisi? Hiç kimse bitkilerin efendisi olamaz bitkilerin efendisiymiş. Çok enteresan aşılar olur. Türkiye'de normal. Şimdi bir de mesane sorunu var birçok insanda. Özellikle bayanlarda sistit sorunu oluyor. Bayanlarda idrar kanalı çok çok kısa olduğu için erkeklerdeki gibi değil. Erkeklerde idrar kanalı üretra uzun. Kolay kolay. Buradan mesaneye kadar mikrop yeri geçmiyor yani. Ama bayanlarda şak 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 vajinadaki mikrop hemen idrar kanalına mesaneye kadar çok çok sistit oluyorlar. Bir gün bir vatandaş geldi 50 yaşlarında. Ben sistitim. İnter Sistiyal sistit ağırlı mesane sendromu. Çok farklı. Normal sistit gibi değil. Normal sistitin tedavisi çok kolay. Akut sistit kronik, intersistiyal sistit. Çok çok ağır bir sorun. Dedim ki ya bu bayanlarda olan bir hastalık. Evet %99 bayanlarda olur, %1 erkeklerde olur. O da bende vardır. Ne yapacağım ben? Kesin mi dedim. Kesin olmaz olur mu dedi. 10 tane profesör, doktor, uruluğa gitmiş. Teşhis bile koyamamışlar. Erkeklerde olmaz böyle bir şey diye. 11. doktor, doçent doktor. 10 tane profesör, doktor teşhis koyamamış. 11.si doçent doktor. Ha bu demiş intersistiyal sistit. Kadınlarda olur, erkeklerde olmaz ama sende de var. Ne yapacağız? Almanya'da bir hapı var. Ondan başka bir şey yok. O da pahalı bir. Tedavi etmiyor. Sadece baskılıyor iki. Geldi bana dedi ki ya beni bu haptan kurtar. Çok pahalı. Sürekli ödüyor müdüm bir işi de yaramıyor. Yıllardır kullanıyorum fayda etmiyor. Sorun yok. Gökçek var. Problem yok dedim. Ayı üzümü seti. Ayı vitamin, mineral, enzim, flamonitler, taninler, triterpenler vesaire vesaire içerir ama bunun birleşimi en önemli bizim için en önemli madde arbutin. Metil arbutin, arbutin. Arbutin, glikoz bağlı, parçalanarak glikozdan ayrı hidrokinon denen bir madde ortaya çıkar. Bu dünyanın en doğal, en etkili idrar yolları enfeksiyonu için antibiyotidir. İdrar yollarındaki her türlü enfeksiyon önler: böbrek, mesane, idrar kanalı, üretra darlığı vs. Hepsini. Ben söylüyorsam bilgi ve belgeye dayanıyorum. At tuttu yok profesör doktor falan şöyle de öyle de öyle bir şey yok. Malum bir profesör doktor demiş ki Profesör doktor yazıyor bütün şubelerinde orada burada. Ama aslında manav falan falan yazması lazım. Bu mana vatandaş hep zebzeden meyveden bahsediyor. Tıbbi bitkiden bahsetti. Karnabahar sistite iyi gelir demiş. Bayanın bir tanesine inanmış. Ne yapıyorsun kadınca? Görmüş, duymuş. Bir yıl karnabahar yemiş. Yanlışlıkla ben aramış. Diyor ki bir yıldır karnabahar yiyorum. içim dışım karnabahar oldu. Allah belanızı versin. Dedim ki bana herkes dua eder. dua eder. İnsan ilk sizsiniz. Ne oluyor dedim. Bir yanlışım var. Niye yanlışım olacak? Bir yıldır karnabahar yiyorum. İçimde dışım karnabahar o karnabahardan tiksindim. Niye yiyorsun dedim. Sistitik sizler için kim iyi dedi. Sen dedim ben demedim. isim benzerliği var. Ne bileyim ben dedi. Sonra araştırdı ki başka biri demiş. Neyse önemli değil kimin ne dedi. Yanlış bilgi vermek. Kötü bir şey. İnsan sağlığıyla oynuyorsun. Bir yıl acı çekiyor. Vicdansızlık bu. Kötü bir şey. Ahlaki bir şey değil yani bu. İnsanlara yanlış eksik bilgi vermek. Ay üzümü ile ilgili toplam 75 doktor. 10 ila 30 yıl süren bir çalışma sonucunda bu doktorlar Almanya'da 100 86 bin sistit, kronik sistit, intersistiyar sistit yani ağırlı mesane sendromu, idrar yolları enfeksiyonu, mesane iltihaplanması, bütün bu rahatsızlıkları tedavi etmiştir. Yine Profesör Doktor Ziggers, Profesör Lübeck, idrar yolları enfeksiyonu ve sistiti tedavi etmişlerdir. Londra, Southampton Üniversitesi bir çalışma yapmış. Profesör Murray, Trill, Simpson, Webley, Radford, Stanton, Mayıs hemen vesaire vesaire bir sürü bu ilim adamı ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları bu çalışmaya 382 kadın 18 ile 70 yaş arasındaki kadınlara idrar yolları enfeksiyonu, idrar kaçırma falan rahatsızlığı olan bayanlar üzerinde ay yüzümü test etmişler. İdrar kaçırma, idrar tutamama. Kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu yan etkisinin olmadığı belgelenmiştir Londra'da. mete bakabilirsiniz. Yeşil söylüyorsam kaynak var. O dedi, bu dedi, şu dedi değil. Kaynak olmadan konuşamaz. Ay yüzümü idrar yolları enfeksiyonu için, mesane için idrar tutma, idrar kaçırma, idrar yolları enfeksiyonu, mesele için dünyada en etkili bitki. Burada ilim adamı çalışma yapmışsa söyleyebiliriz, sorun yok. Çalışma yapmamışsa söylemeyiz. İnsanlara karnabahar iyi gelir deyip de ondan sonra onları mağdur etmek kimsenin hakkı yok. Evet, şimdi Düzce'den bir beyefendi aradı benim. 12 defa ameliyat olmuş, Üretra darlığı. Ameliyat oluyor, kanal tıkanıyor, idrar kanal. Doktora gidiyor, kanal açıyor. 6 ay geçmiyor bir daha Ameliyat, bir daha ameliyat. 13 defa ameliyat ne olur? Üretir Durmadan ameliyat, durmadan ameliyat. Mikrop kaptı mı artık onu orada bir yol açıldı. Sürekli mikrop kapacak artık. Bağırsaklarda E. bakterisi veya kanida mantarı idrar kanalına yerleşti mi? Bitti. Hiçbir ameliyat fayda etmez. Biz o vatandaşı, 13 defa ameliyat olan vatandaşı 3-4 ay içerisinde tedavi ettik. Bitti gitti. Sorun değil. Üretir Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Her türlü. Bitkilerle. Klinik aratması var. Benim burada bir şey söylemem bir şey ifade etmez. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi değil. Ne diyor? Farmasötik ve Biyolojik Kimya Araştırma Departmanı Eczacılık Fakültesi Londra, İngiltere. Akademik Temel Bakım Merkezi Nüfus Sağlığı Bilimi Bristol Tıp Okulu Bristol Üniversitesi, İngiltere. Southampton Klinik Araştırmalar Birimi Tıp Fakültesi Southampton Üniversitesi General Hospital Terminal, İngiltere. Birinci basamak Nüfus Bilimi Southampton Tıp Fakültesi Alt Umur Sağlık Merkezi İngiltere falan filan. Bir sürü ilim adamı burada çalışma yapmışlar. Üç gün, beş gün değil. Yıllar süren çalışma. Belge, bilgi olmadan konuşmak insan sağlığını oynamaktır. Allah böylelerini ıslah etsin. Vatandaşı mağdur etmek kimsenin hakkı yok. Var mı?